Hadi Trotro, çabuk ol.
Çuval yarışını ben kazandım. Ben kazandım.
Evet tatlım, sen kazandın ama artık o çuvaldan çıkman gerekiyor.
Ama çıkmak istemiyorum, o benim çuvalım.
Ah.
Baba, çuval yarışını ben kazandım. Bak ne kadar yükseğe zıplayabiliyorum.
Trotro, yeter artık. Sonunda düşüp bir yerini inciteceksin.
Merak etme, en iyi benim.
Pekala şampiyon, o zaman yemek hazır oluncaya kadar gidip odanda oyna.
Yam yam, peki.
Dikkat et Trotro.
Teddy, çuval yarışını ben kazandım. Harika. Acaba neyle oynayabilirim? Buldum. Kamyonlarımla oynayayım. Aa, çuvalımı düşürdüm. Şimdi olmaz oyuncaklar. Topumla oynasam daha iyi olacak. Aa, topumla da oynayamıyorum. Aa, buldum. Ben de çuval yarışı oynarım gene. <laughs> Hop. <laughs>
Aha, onu bir görecektin. Zıplamaya çalışan bir yavru file benziyordum.
Trotro, Trotro, çuvalını bırak, yemek hazır hadi.
Geliyorum. Hop, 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 hop.
Yemeğini böyle mi yiyeceksin?
Hop, hop. Evet, şimdi bak. Hop, hop. Aa, herkes hazır mı? Yiyoruz. <laughs>
Gel bakalım benim küçük çuval yarışçım. Yemeğini bitir, sonra da güzel bir banyo yap.
Peki anneciğim.
Trotro, hadi gel ve banyonu yap lütfen. Suyun sıcaklığı çok iyi.
Aa, geldim işte, ben hazırım.
Aa, hayır Trotro. Banyonu kesinlikle o çuvalın içinde yapamazsın.
Ama anne, o benim özel çuvalım. Çıkaramam ki onu.
Çuvalını banyoya sokmayacaksın Trotro. Onu sırılsıklam edersin.
Aklıma bir şey geldi anne. Yop yop hop. Hop. Gördün mü anneciğim? Çuvalıma Teddy göz kulak olabilir. Hop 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 hop.
Çuvalının içinde uyumayacaksın değil mi Trotro?
Uyuyamaz mıyım anne? Lütfen onunla uyuyamaz mıyım?
Pekala, bu gece üstünde kalsın ama sadece bu gece için.
Teşekkür ederim. La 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 la. Hop.
Trotro ve Kaplumbağa.
Aa, ne kadar garip bir taş. Tak tak tak.
Aa! Aa, bu bir kaplumbağaymış. Aa! Kaçmayın kaplumbağa hanım. <laughs> Anne anne, bak bir kaplumbağa buldum. Aa, gene evinin içine girdi. Ama gerçek bir kaplumbağa. Kafası, bacakları, her şeyi var ve içine girdi.
Pekala küçük Trotro. Git de mutfaktan bir tane salata yaprağı al. Belki acıkmış olabilir.
Gel bakalım buraya. Şimdi dışarı çık, korkma, nazik davranacağım. Aa! <laughs> Çok iyi. Aa, dur. <laughs> Kaplumbağa pek hızlı gidemiyor. Gel. İşte burada yürürüz.
Ne yapıyorsun Trotro?
Kaplumbağamla yürüyüşe gidiyorum. Onu kendi başıma buldum.
Çok güzelmiş. Ama pek hızlı yürüyemiyor.
Çünkü evini sırtında taşımak zorunda. Ama çok yorucu bir iş. Ben de ona yardım edeceğim. Hadi onu arkama koy Lili. <laughs> Evet. Yuuu. Benim kaplumbağamdan daha hızlısı yoktur. İyi misin şimdi?
Çok hızlı gidiyorsun Trotro. Aa, yine evinin içine girdi.
Hı hı, kaplumbağa. Tok tok tok. Evde kimse var mı? Belki annem ne yapılacağını bilir. Anne, kaplumbağam kendini evine kapattı, dışarı çıkmıyor.
Belki de biraz sessizlik ve huzur istiyordur Trotro. Onu orada çimenlikte bırak ve başka bir şeylerle oyna.
Şeli, Şeli, neredesin? Aa, işte buradasın Şeli.
Ama o benim kaplumbağam.
Hayır, o benim. Bu sabah bizim evden kaçtı ve o saatten beri onu arıyordum. Kaplumbağamı bulduğun için teşekkür ederim Trotro.
Aa, Zoe'nin kaplumbağasını buldum, Zoe'nin kaplumbağasını buldum, Zoe'nin kaplumbağasını buldum. La, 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 la. Anne, Zoe çok mutlu. Hem de sadece kaplumbağasını buldum diye. <laughs>
Trotro dans etmeyi öğreniyor.
Aa, Zoe orada.
La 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 la.
Aa, merhaba Zoe.
La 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 la.
Beni fark etmedi bile. Ama bu haksızlık. Beni fark etmesi için ne yapabilirim acaba? Onu korkutsam nasıl olur? Mesela böyle ya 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 ya. Ama bundan hoşlanacağını sanmam. Aslında Zoe'yi ağlatmayı da hiçbir zaman istemem. Gidip babama sorayım. Onun bilmesi gerekir çünkü annemin dikkatini çekmeyi başarmış. Baba baba baba. Babacığım.
Evet Trotro, ne istiyorsun?
Annem seni nasıl fark etti?
Sanırım dans ederken.
Dans mı? Aa, bu çok iyi bir fikir. Ama ben dans etmesini bilmiyorum. Baba, bana dans etmesini öğretir misin?
Tabii ki Trotro. Bak, ayaklarınla benim yaptıklarımı yapmaya çalış.
Ay, ay.
Çok iyi Trotro, işte bu kadar.
Ben de yapıyorum. Artık dans etmesini biliyorum. Teşekkür ederim baba.
Nereye gidiyorsun Trotro?
Zoe'yi dansa davet etmek için kum havuzuna. O zaman beni fark edebilir.
Çok iyi Trotro ama dans etmeyi biliyor musun?
Ay, pek değil ama.
Gel ben sana göstereyim. Gördün mü Trotro, aslında çok kolay. Ellerini çırpıyorsun, sonra da dönüyorsun.
Ellerimi çırpıyorum, sonra da dönüyorum. <laughs> Ellerimi çırpıyorum, sonra dönüyorum. Ellerimi çırpıyorum, sonra dönüyorum. Aa, olamaz, başım dönüyor benim.
<laughs> Artık hazırsın Trotro, şimdi git ve Zoe'ye dansa davet et.
Teşekkür ederim anneciğim, sonra görüşürüz. Aa, Zoe.
Merhaba Trotro.
Zoe acaba benimle dans etmek ister misin?
Dans mı? Ah, peki Trotro.
Dans. Evet. Acaba babamın öğrettiğini mi yapsam yoksa annemin öğrettiğini mi? Buldum. İkisini de aynı anda yapayım. İşe yarar.
Trotro ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Aa! <laughs> Sen gerçekten komiksin Trotro.
Dans etmek sizi gerçekten fark ettirir. <laughs>
Trotro'nun morali bozuk.
Beni neden uyandırdın küçük kuş? Sen de çok yaramazsın. Anne, anne, anne!
Merhaba küçük Trotrom. İyi uyudun mu bakalım?
Annem nerede?
Annen işe gitti. Lütfen giyinip sonra da kahvaltını yap.
Teddy neredesin? Baba, baba, Teddy'yi kaybettim.
Yorganının altına bak.
Neden saklandın? Çok yaramazsın. Orada kal, bu sana dersini verir.
Aa, seni yaramaz çorap. Çikolatamı aynen annem gibi mi yaptın?
Merak etme, annem nasıl yapılacağını öğretmişti. Hadi iç Trotro.
Aa, ama bu çok sıcak.
Biraz beklersen soğuyabilir.
Peki, soğumasını beklerken gidip oyun oynayayım. Aa, hayır kulem. Baba, baba.